Tanrı'nın verdiği canı sadece Tanrı alır. Ama Tanrı aracılar kullanır. Seni öldürmem için de beni görevlendir diye. Ne vakit toplanacak bu toy bey? Vakit tamamdır hatun. Osman çıkıp gelirse... ...ortalık karışacaktır. Yarın, kardeş kanı dökmeye hazır ol. Savcı bey ile babam... ...beylik toyu kuracaklarmış. Osman bunu kabullenir mi hiç? Kabullenmez elbet. Oğlum Mögegay hatun... ...kiminle beraber ittifak kurup seni öldürmeye çalıştı biliyor musun? Yahu Nasıl ki biz Osmana sattıysa Osmanlı da Yahut'a satacaktır. Olan yine kayıplara olacak. ATV kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.